Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy A K G Y beş yüzün açılımını yapıyoruz. Üzerine bir tane de Samsung Galaxy A Pro tablet aldım. Bunu ders için kullanacağım. Bunu önceden açtım. Şimdi arkadaşlar gelin kulaklıktan başlayalım. Kulaklığı arkadaşlar biraz çıkarması zor. İçeri aslında e, ters taktım, bunu açtım da önceden. Şurada açılışı şeyi var. Hatta arkadaşlar bunu şey yapalım, size göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurada açma yeri var. Bunu açıyoruz. Kulaklık çıkıyor. Kulaklığımızı kenara alalım. Ve üzerine buradan şey çıkıyor. Bunu taşımak için çıkıyor. Böyle içinde eşyaları falan var. Tamam, bunu geçelim arkadaşlar. Yine koyalım telefonu. Kameramızı telefonu. Evet arkadaşlar, tamam o zaman. Bunu şöyle bir kenara atalım hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu hemen şöyle ters kapatmalım bu sefer. Çıkarması zor oluyor. Evet arkadaşlar, bunu kenara. Şimdi tabletimiz gelsin. Samsung Galaxy Pro tabletimiz. Açılışını yapıyorum. Arkadaşlar böyle e, kullanım kılavuzu, garanti belgesi falan çıkıyor. Bilgilerimi görmeyin lütfen. Hmm, tamamdır arkadaşlar. Bir şeye baktım. Şöyle kılavuzu. Arkadaşlar içinden bir adet kılıf çıkıyor. Ve gelelim büyük babaya. Evet arkadaşlar, tabletimiz burada. Çıkaralım. Samsung'a bak be. Arkadaşlar açalım. Ben bunu önceden kullandım. Derslerim için falan şey yaptım. Ha arkadaşlar, şimdi bu açılana kadar siz abone olun, like atın. Bir de çanı açarsanız çok sevinirim. Aa, şu A K G'nin kablosu arkada kalmış. Bir dakika arkadaşlar. Evet, tamamdır. Şu iki uçlu bağlanma hattı var. İçinden iki uçlu bağlanma hattı çıkıyor. Bu hem hem, hem bunun bunun hem Bluetooth hem de kablolu bağlanma özelliği var. Bir tanesini oradan yani yerine takıyorsunuz arkadaşlar. Tak takıyorsunuz. Zaten büyükle küçüklüğü anlamanız lazım arkadaşlar. Bu bu şey için, kulaklık için, bu da tabletimiz için. İkisini de deneyeceğiz. Yani ses gelir inşallah size. Tabii deneyebilirsek. Şimdi arkadaşlar tabletimiz açıldı. Ben buna şifre koydum. Evet arkadaşlar, bir dakika, şifreyi ben hemen gireyim.
Evet arkadaşlar. Açılmasını bekleyelim. Android. Şimdi arkadaşlar bunlar çıkıyor karşımıza. Arkadaşlar buradan okumaz ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar gitti. Şöyle açalım hemen. Hı. Tahmin ettim açıldı. Arkadaşlar şimdi bunun size özelliklerini bahsedeyim. Hatta ilk önce bir pil ömrüne bakalım. Ayarlardan. Ama şöyle bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar buradan girdim. Evet arkadaşlar buradan şarjımızı falan şöyle gösteriyor biliyorsunuz. Başka ne var? Başkalarına bakalım. Arkadaşlar benim şarjım kırk sekiz olduğuna göre bir gün gösteriyor kullanmamı. Bir de arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Şöyle ben bir şöyle şunu elime alayım. Evet arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Şuradan bakın. Şimdi optimize et diyor. Şuna bir basalım. Burada ne yapıyor hiç bilmiyorum ama böyle bir şeyler diyor. Şimdi bitti diyelim. Harika dedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şuradan hafızamıza girelim. Buradan bir şeyler çıkacak ama. Şimdi arkadaşlar buradan temizliğe basıyoruz. Evet arkadaşlar buradan yani şeyleri daha güçlü yapıyor. Hani arkadaşlar yüz okuması falan filan var. Şimdi benim kullandığım uygulamaları şöyle size göstereyim. Birincisi Derslik diye bir uygulama arkadaşlar. Onu E B A'yı zaten herkes biliyor. E-okul. Şöyle Tonguç'un uygulaması varmış Tas diye. Saatin uygulaması, ders köşem, Nutella uygulaması var. Samsung Pass var. Pinterest var. Bir de onun ikisi var. Evet arkadaşlar. Böyle şimdi kulaklığı bağlayalım. Nerede kablomuz? Tamam. Buradaymış. Şimdi bir, bir daha şöyle şey açalım hemen.
Hoppa, aslında böyle çıkartabiliyormuş. Arkadaşlar kapalı bakalım, ilk önce bir kapalı çalışacak mı? Bunu şöyle tabletimize bağlayalım. U S B girişi. Ne oluyor kulak? Ha tamam arkadaşlar. Şurada bakın. Şöyle şuraya hemen oturtalım. Çalışacak mı? Bakalım. Neye bakabilirim şuradan. Bir dakika arkadaşlar. Ders köşe bak YouTube. YouTube. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkıcıyı yazın. Bir dakika. Bu ne lan? Uzi arkadaşlar benim. Arkadaşlar bir şarkı açalım, test edelim. Arkadaşlar bakın şöyle ses geliyor mu? Biraz sesini de köklemek istiyorum. Bakın şöyle tutayım. Ses girişini.
Küçükken anladığım o boşluk ne demek, insanı silmeyi edinim yetenek olarak.
Evet arkadaşlar ses var.
Yılansın sanki bu bedene dolanan, bu kadar yanılmış.
Güzel. Ses güzel. Şimdi bir de kablosuz deneyeceğim. Bakın kablosuz. Şimdi buna bağlamayı yaptım mı ben? Doğru yaptım. Bunu açtık değil mi? Bir dakika. Arkadaşlar bağladım. Bir dakika arkadaşlar, bağlanmadı. Bir şey var. Bir dakika arkadaşlar.
Küçükken anladığım o boşluk ne demek, insanı silmeyi edinim yetenek olarak. Yılansın sanki bu
Bir dakika arkadaşlar.
bedene dolanan, bu kadar yanılmış olamam.
Arkadaşlar bakın şu an şey kulaklıkta.
Kanına bulama, o kadar konuştum anladı içeriği, konuşsam duvara doğru.
Alın. Tabi sesi geliyorsa sesi gelmiyorsa yani ben bilemem.
Kimin için?
O kulaklığı kapatalım, bağlıymış. Onu öğrendim.
Arkadaşlar yani böyle anladığınız üzere. Şimdi başka ne tanıtmamı istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Hmm, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.